Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar
ENES YT kanalındayız. Evet arkadaşlar.
<laughs>
Girişmeyi o yaptı ama.
Evet arkadaşlar, girişimi yaptık.
Evet arkadaşlar.
Bugün arkadaşlar dün Enes'in
Söz verdiğim gibi basket sahasına geldik tekrardan. Sektirme yarışması yapacağız. Evet arkadaşlar, gelin sektirmeye başlayalım.
Abone olun. Bu arada kanalım ismi Fatih, açıklama kısmında mevcuttur. Ya da yazın.
Evet arkadaşlar, ilk ben sektireceğim. Sen katılmak istiyor musun? Tamam, bırak.
Ben sektiremem.
ENES YT geliyor, içinizden geçiyor.
Tamam. 1, 2, 3, 4, 5. 5 yaptım arkadaşlar.
Bir iki sektirdin ha, böyle saniye durdu.
Olsun, sıkıntı yok. 1, 2.
Bir dakika, bir dakika. Burayı saymıyorum. Dur dur. Ya şurada çok var.
Evet, vardı. Evet arkadaşlar.
1, 3, 4, 5.
5.
Ya var ya, yağmur olması yapıyordum.
Kameraman da oynuyor.
Aa! Abone olun. Abone olmayanı dövüyoruz.
Kameramanı da gösterin lütfen.
Arkadaşlar.
Şu kameraman. Tipsiz. Tipsiz.
Evet arkadaşlar. 100 abone olursa çekiliş yapacağım.
Bu arada
Şimdi kameraman da oynayacak Enes YT sektirme.
bir dur ya. Bu arada kanala Eno yazan her kişiye videosuna like atacağım. Yani videosu varsa like atacağım. Bir de yorumuna like atacağım. Bunu siz karışmayın.
Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Evet arkadaşlar. Şimdi söyleyeyim ama işimiz çok zor. Hadi bakalım.
Enes havadan at.
Evet arkadaşlar.
Çaktırma arkadaşlar. İki gün yağmurlu hava.
Vay anasını.
Ha, oh.
Gösterdim orayı.
Vallahi.
Gösterdim.
Oh, adamsın. Aa, evet arkadaşlar, topumuzu alalım.
Vay anasını.
Evet arkadaşlar,
Arkadaşlar ben topu almaya gidiyorum.
Evet arkadaşlar, beni de göster. Arkadaşım topunu aldık, devam ediyoruz.
Eno aldı mı?
Arkadaşlar bu da gördüğünüz gibi Efe.
Vay anasını be. Sen topu gönderirsin.
Anasını ben Efe.
Şu an arkadaşlar.
Çekme şey. Evet arkadaşlar, Efe Fatih aldı topu ve havaya dikiyor. Aferin, aferin yavrum.
Evet arkadaşlar.
Efe Fatih verir misin topu?
Çok veririm. Ha, beni niye göstermiyorsun?
Çekiyorum.
Evet arkadaşlar. Bu aralar çok video açmadım. Korona yükselmiş. Arkadaşlar, maske takmanızı öneriyorum. Maske takmadan dışarı çıkmayın.
Evet arkadaşlar.
Herkes maskesini kapatsın.
Aynen arkadaşlar, bu çocuk korona almış diyor ki.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Maskesizlerden uzaklaştıralım.
Ya bu kim?
Sosyal mesafemizi koruyalım.
Ben oraya.
Sosyal mesafemizi koruyalım.
Reklam yapma.
Arkadaşlar bu aralarda daha iyi videolar Başlayacağım. Şimdi top sektirme yarışması
Çünkü top her yerde.
Havadan at.
Evet arkadaşlar, ENES YT bir kere daha dikebilir mi sence?
Evet baba.
ENES YT arkadaşlar.
Bro. Ne oldu?
ENES YT geliyor. İçinizden geçiyor.
İçimizden geçiyor. Oh.
Hayır.
Şey.
Arkadaşlar suya girdi.
Enes takla atıyor.
Evet arkadaşlar tam şurada bulunmaktadır.
Evet arkadaşlar.
Dur.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gelin size bir hareket göstereyim.
ENES YT.
Beni çekin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, BB videosu da yapabilirim.
Merhaba.
BB videosu mu?
Evet.
Kimle? Kimle?
Ya Fatih senle ya da Ensar Büyükonak kanalıyla ya da Kral Baba Emir kanalıyla ama hep.
Ben ne olmayacağım. Ya kanalıyla değil, o kişiyle. Bu çok kanalı toplayacağım mı?
He?
Arkadaşlar bu da İzmir depreminde yıkılan cami. Boş yapıyorum şu an. Bu yıkılmış zaten. Şu an yıkılmış.
Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi ezan okunuyor ama olsun, videoya devam. Evet arkadaşlar, birazdan ben camiye gideceğim.
Evet arkadaşlar. Bu çocuk.
Evet arkadaşlar, öldüm bittim, kilo oldum ama evet arkadaşlar, biraz da Fatih sen de benim kanalıma abone ol.
Arkadaşlar.
Aa, oldum ya.
Ben olacağım arkadaşlar.
Daha çok ol, alabiliyorsan. Ben abimin telefonundan falan olurum.
Abinin mi?
Evet.
Abinin.
Benim binlerce abim var. Bir sürü.
Tabii sıfır olmayan.
Aynen.
Arkadaşlar top çok kötü bir yere düşmüştü. Su çamur içindeydi, aldık ama işte.
Evet arkadaşlar, kameramana top atacağım.
Bu kral aldı. Bu kral aldı topu. Kol taklidi yapıyor.
Evet arkadaşlar. Brawl Stars videoları da çekmeye başlayacağım.
Ver lan. Benim Brawl Stars videolarım hiç izlenmiyor.
Benimkiler izleniyor arkadaşlar. Kanalım silinmeseydi 5000 görüntülenmem var. Vallahi.
Arkadaşlar şimdi bir diksem. <laughs>
Evet arkadaşlar, gösterin Fatih, devam.
Dur.
Efe Fatih bizi çek.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar Efe Fatih'in kanalına abone olmayı sakın unutmayın.
Evet arkadaşlar. Bir şey diyeceğim. Getir, gel kameraman.
Dur abi şunu atmam lazım. Görün hepiniz.
Arkadaşlar.
Tut sen.
Evet arkadaşlar.
Dur bir dakika.
Dur 2 dakika çıksana.
Helal. Bir şey diyeceğim. Ama sonra evet arkadaşlar. Gelin kulağınıza söyleyeyim.
Beni vurdu.
Gel. Evet arkadaşlar. 15 20 bin like, 20 like gelir. Ay 20 abone olursam başkasının topunu alacağım ve birkaç saat getirmeyeceğim. Evet arkadaşlar, bu videonun gelmesini istiyorsanız daha iyi, daha çok.
He.
Anladınız mı?
O çocuğun topunu alacaksın değil mi?
Aynen, o çocuğun topunu alacağım. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım. ENES YT ailesi şey yapmaz ve kazanır.
Deme takalım.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Gelebilirsin artık. Çocuk gel gel. Efe gel.
Dur ya.
Arkadaşlar 6 dakika 7 dakika olmak üzere.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz ve...